<laughs> Bu sefer sadece arkadaşlar bilmiyorlar içinde ne olduğunu paketlerin. Ne var paketlerin içinde arkadaşlar, Elif de gördü ne olduğunu. Ama hangi pakette ne olduğunu bilmiyor. Detayını bilmiyor. Sadece komplesinde ne olduğunu biliyor. Ne challenge yapacağımızı biliyor yani.
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Bu akşam çok güzel bir video yapacağız. Nasıl?
Bakalım.
<laughs> Oo, evet, Berkay aslında şimdi kopya veriyor. Ve Berkay arkadaşlar ne yapıyor? Dişlerini fırçalıyor. Berkay, senin kaç tane dişin var oğlum? Senin kaç tane dişin var?
Çok iyi çalışıyor.
<laughs> Çok da iyi çalışıyor. Çünkü arkadaşlar deminden beri Elif, aslında Elif'in dedesi bize daha önce de diyordu böyle bir tane video yapın, böyle bir tane video yapın, çocuklar öğrensinler nasıl diş fırçalanır diye. Ama Elif'e hep öğretiyordu. Az önce dedim ki Elif nasıl dişler fırçalanır? Elif bana cevap veremedi. Ik mık ik mık. Nasıl fırçalanırmış dişler? Ondan sonra iki tane video izledi. Bir daha dedeyi aradılar. Dedeye sordular nasıl fırçalanır. Nasıl fırçalanırmış söyle bakayım.
Suya sokmuyoruz.
<laughs> Öyle başlamıyorduk ama. Önce bak şöyle başlayacaksın. Ben sana anlatayım. Ben anlatayım madem ikiniz de. Bir kere günde minimum 3 defa dişleri fırçalamak lazım.
3 defa.
Dişleri aslında her bir yemekten sonra ne yersen ye her defasında fırçalamak lazım. Ama bu minimum 3 defa olmak zorunda her gün. Sabah, öğlen, akşam bunu yatar yatmadan önce diye yapabilirsiniz. Ondan sonra her fırçalamanız minimum 2 dakika sürmesi lazım. 2 dakika 3 dakika gibi olabilir yani ama minimum 2 dakika sürmesi lazım diş fırçalamanın. Ve diş fırçalamanın bir de şeyi var, stili var. Nasıl?
Yukarı aşağı daire.
Daire şeklinde yukarıdan aşağıya fırçalanıyor. Bölge bölge fırçalamanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü tüm dişleri fırçalayabilmeniz için bölge bölge ayırarak fırçalamanız lazım.
Arka dişleri bile.
Arka dişlerinizde, dişlerin arkalarını da unutmamanız lazım, değil mi? Oraları da fırçalamanız lazım.
Yanakların yanındaki o.
Evet, yanağınızın o arasında da dişlerin kalmaması lazım. Yani dişinizin her bölgesine diş fırçanızla fırçalamanız lazım. Ondan sonra ne kadar diş macunu kullanıyoruz?
Bir bezelye kadar.
Bezelye kadar. Yani küçük arkadaşlar, bir nohuttan daha küçük macun almanız lazım. Çok fazla macun almamanız lazım.
Ama diş macunumuzu ıslatmıyoruz.
Evet, diş macunumuzu ıslatmıyoruz. Şimdi dede bize Ukrayna'da böyle çok satılan bir tane şey vardı. Daha önce bize bu diş macundan da getirmişti. R.O.C.S diye. Türkiye'de de bu varmış. Baktık biz E-Bebek'te varmış. Nerede? Carrefour'da. Carrefour'un bazılarında Carrefour'ların. Bir de Migros'un 3M'lerinde var. R.O.C.S. Şimdi arkadaşlar burada diş macunları ve diş fırçaları var. Şimdi <laughs> söyle.
Bubble gum bile var.
Evet, bubblegum ne bubblegum?
Böyle sakız gibi.
Sakızlı arkadaşlar, evet.
Ve çikolata var.
Ve çikolatalı var. Şimdi Elif bunlar bize geleli 2-3 gün oldu. Geldiğinden beri Elif duramıyor. Sürekli bu challenge'ı yapmak istiyor.
Hadi açalım, hadi açalım, hadi açalım.
Evet Nevzat hadi yapalım hadi yapalım diyor.
Hadi challenge, hadi challenge yapalım, hadi challenge yapalım.
Challenge yapacağız arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir challenge yapacağız. Bakalım kime en güzelleri çıkacak ve kim tahmin edecek. Şimdi bak challenge'imizin şekli şu. Seçeceksin bir tanesini, istediğini alabilirsin. Kim önce başlarsa. Ondan sonra eğer sen bilemezsen onun tadından tahmin etmeye çalışacaksın. Eğer bilemezsen o başkasına geçecek.
Ama bunlar da var.
Aa, diş fırçaları da var, bravo.
Onlar...
Diş fırçalarından çıkan senin olacak. Tamam mı? Diş fırçası çıkan senin olacak. Ondan sonra diş macunlarından da eğer sen tahmin edemezsen senden sonra sıra kimdeyse o tahmin etmeye çalışacak. Tamam mı? <laughs> Elif çok heyecanlı. Ben nedenini de bilmiyorum. Elif çok heyecanlı. Tamam. Taş kağıt makas yapmadan olmaz. Hayır, olmaz kızım. Hayır, olur mu ya? Haksızlık yok. Taş, kağıt, makas. Oo, annen sonuncu. Taş, kağıt, makas. Oo, <laughs> Elif sonuncu. Şimdi önce ben seçiyorum artık.
Bana ver lütfen.
Ama inan bak hiçbirini hatırlamıyorum.
Lütfen birinciliği bana ver lütfen.
Hayır, niye vereyim kızım? Birinciliğimi verir miyim ya? Hayır, vermem vermem. Dur şimdi bir saniye. Ben şimdi önce bir kere bir akıldan bir şey uyduracağım. Onu bir yapayım. Bir tane bir kere bunlardan almam lazım. Şimdi arkadaşlar gerçekten içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum ama şöyle şimdi bakın bunu neden aldığımı size söyleyeceğim. Açtıktan sonra söyleyeceğim neden aldığımı. Dedim ki bir tane diş fırçam muhakkak olsun. <laughs> Onun için de gittim önce diş fırçasını aldım. İnce olanların diş fırçası olacağını tahmin ederek gittim ince olanı seçtim ve diş fırçam geldi arkadaşlar. Benim bir tane diş fırçam var artık. Şimdi sıra sende, evet.
Lütfen. Bunu istiyorum.
Tamam. Sen biliyordun galiba Elif bunu. Bu ne?
Hayır.
Ha, bu da diş fırçası galiba. Açsana o zaman sen aldıysan. Seninkini ben açayım mı?
Aç. Gözlerimi kapa.
Oo, sen de diş fırçasını. Bilerek mi aldınız ya? Hayret bir olay.
Ama ince paket.
Hayır ben inceden tam...
Yes, ben bunu istiyorum.
Aa, Elif de diş fırçasını baştan belirlemiş kendisine demek ki. Sen paketten mi anladın? He? Vallahi bravo, çok şanslısınız.
Bu alabilir lütfen.
He? Hayır ya, niye mor?
Mor olsun gerçi.
Bakayım. Hayır kimse bir... Aa, ileride belki değiştirebilirim. Yanında bir şey daha verirsen değiştirebilirim morla. Evet mor sana daha yakışır ama. Elif seninkinin üzerindeki ne, ben bunu anlamadım ya. Şurada böyle bir yumuşak bir şey var baksana.
Neymiş?
Üstünde.
Aa, böyle oyuncak. Kız oyuncak. Şu işte var.
Aa. Güzel. Şimdi sıra gene bana geldi. Şimdi Ben şimdi açıyorum. Eğer ama şeyi açmayacağım tabii. Paketi açacağım sadece. İçindekini siz bana, gözlerimi yumacağım, siz bana şey yapacaksınız. Tattıracaksınız. Evet bak o kutu olduğu için kutular diş macunu. Evet bir saniye, benden sonra sıra kimde? Sende. Onun için annenin açma. Lera, benim de.
Bu senin.
<laughs> Hayır şöyle. Sadece bana kutuyu açtıracaksınız. Ben bir saniye bak gözlerimi kapattım, tamam mı? Bak gözlerimi kapattım, hiç bakmıyorum. Hiç bakmıyorum, hiç bakmıyorum, hiç bakmıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bakın gerçekten bakmıyorum. Gerçekten bakmıyorum, gerçekten bakmıyorum. Gerçekten bakmıyorum, gerçekten bakmıyorum. Şimdi bunu Elif'in de görmemesi lazım arkadaşlar. Çünkü eğer ben bilemezsem... Aa, niye gelmiyor bu?
Ver bana.
Al.
Ben de
Biraz.
Ya sen bakıyorsun ama Lera.
Yok.
Bak bakmıyor musun şu anda?
bakacağım.
Doğru doğru. Lera sen bakabilirsin o zaman. Şununla delebilirsin bak istiyorsan.
Tamam.
Tamam. Sen bakabilirsin çünkü sana şans vermeyeceğiz. Ya Elif'in ya benim olacak o. Ben önce bir tadına bakabilir miyim? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Tamam. Çok çok bildiğim bir tad aslında ama.
O zaman söyle.
Sen bana evet veya hayır diyeceksin, tamam mı? Çilek mi?
Yok.
Değil mi? O zaman şimdi Elif deneyecek. Elif'e de denettir. Elif bakmak yok bak, lütfen bakmak yok. Bilirsen sende kalacak Elif. Bilemezsen kimsenin olmayacak. Çilek değil mi? Lera bir bakabilir miyim artık? Nasılsa Elif'in...
Gül.
Gül mü? Oo Elif bunu alamadığına çok üzüleceksin. Bu en çok isteyeceğin şey, sana bir şans daha verelim sana. Bir şans daha verelim.
Aa, bubble gum.
<laughs> Bildin. Ama en çok sevdiğim şey değil, aslında sana kopya vermiş oldum. Bak bu iyiliğimi de unutma Elif, tamam mı? Evet arkadaşlar, balon sakızlıymış bu gerçekten. Ama tadı gerçekten çok farklı ya. Değişik. Süt ve daimi diş minesini güçlendirmeye yardımcı, diş eti sorunlarını karşı korumaya yardımcı. Bakayım.
Dakika olsun.
Aa bak bu da 3 dakika demiş, gördün mü?
Hı hı.
Şimdi hepsini de anlatıyor herhalde. Bak ne kadar zaman dişlerini fırçalamak gerekiyor. Gün boyunca devam eder. 60 saniye uçar, dakikaya dönüşür ve 60 dakika geçince sadece tamamlanır. Nasıl diş fırçalanacağını da anlatmış burada. Sizin söylediğiniz gibi bak içini dışını her yerini diyor.
Evet.
Minimum diyor 3 dakika. Biz minimum 2 dakika dedik ama arkadaşlar 3 dakika daha iyi olur. Elif'in dedesi daha öyle dedi. 3 dakika dedi aslında. Ama minimum 2 dakika arkadaşlar fırçalamanız lazım her gün. Balon sakızı Elif'e gidiyor.
Yes.
Ama benim sayemde kazandın Elif aslında bunu.
Evet, çok teşekkür ederim.
Gerçekten benim sayemde kazandın.
Ben de sana
Burada diyor ki bak o 3-7 değil mi? 4-7. Bu 3-7 yaşındaki çocuklar diyor dişlerini fırçalarken diyor diş macununun %70'ini yutarlar diyor. Yutuyorlarmış yani %70'ini. Onun için diş macununun içeriği çok önemliymiş. Yani çocuklara zararlı bir şey olmaması lazımmış. Ona dikkat ediyorlarmış. Özellikle bu yaştakiler daha da önemliymiş.
4, 7.
Evet, şimdi sende sıra.
Ben şunu alacağım. Yok yok değil, buldum.
Tamam. Hayır olmaz ya.
Şunu alacağım, evet.
Seçtin ama bir kere Elif. Ha, ben bakabilirim buna nasılsa.
Evet.
Çünkü şey değil.
Annem bakalım.
Bana şans olmayacak. Dur şimdi arkadaşlar da bilsinler ne olduğunu. Arkadaşlar bakın bu. Bakalım bilebilecek mi? Evet, getir bakayım parmağını. He? Evet, bakabilirsin tadına. Rengi de bir enteresan arkadaşlar, görüyor musunuz?
Çikolata.
<laughs> Yok değil. Şansını kaybettin. Sen benden kazanmıştın, annen de senden kazansın bakalım. Aslında Elif bu kolaymış bunu bilmek ya.
Nasıl?
Hem de bu daha küçük çocuklar için, 0-3 yaş içinmiş arkadaşlar bu. Lera, bu sene söyler misin cevabını yoksa 2021'de mi alırız? Çok kolay bir şey aslında Lera. Ben söyleyeyim mi sana? Elif'in en çok sevdiği meyve. Veya senin de en çok sevdiğin meyve. <laughs> Yok. En çok yediğiniz meyve diyeyim hadi. Ukrayna'da da çok olan meyve. Bilemediniz.
Kayısı.
Hayır, elma. O zaman bana kalıyor bu. Üçüncü kişiye kaldığına göre ikiniz de bilemediniz, bana kalıyor. Tebrik ediyorum. Şimdi sıra sende Lera.
Ama gerçekten elma tadı var.
Ama vardı ama niye söyleyemediniz işte, bence anlaşılabilir bir tattı. Ama bilemediniz. Ha, Elif, bunu sen deneteceksin anneye, benim de açmamam lazım. Lera gözleri kapatacaksın.
Getir parmağını, bekle, dur dur.
Lera.
Bekle bekle. Ben
Oo <laughs> Elif. O bunun da rengi başka. Annem bravo. Bak kokusuna aslında baştan bakmak lazım. Bravo Lera. Çok doğru söylüyorsun. Getir getir Elif. Ben de hemen bir taraftan annen nasıl bilemeyecek bunu.
Çilek var mı?
çilek yok. Çilek yok.
Çilek değil. Aa, ben bunu biliyorum.
Mentol var mı?
Hayır canım Lera, ne yapacaksın? 10 tane seçenek mi var? Sen bilemedin işte. Tamam bitti. Böyle tüm meyveler, böyle karışık meyveler falan.
Hayır.
Her bir şey var içinde çünkü. Değil mi? Getir bakalım.
Değil. İkiniz de bilemediniz. Bana kalıyor.
Wow, hem de o prenses.
Baba.
Hem de ama tatlı prensesmiş. Zaten tam sana göreymiş Elif ya.
Gül.
Evet, gül kokusu. Vay be, ama evet var, gerçekten var.
Gül kokusu var mı?
Bak şimdi gül deyince, gülü görünce hemen çıkardım yani gül olduğunu. Tadı var gerçekten gül gibi.
Oy düştü dişime.
Tüh. Şimdiye kadar ama hiç bilen çıkmadı tadını.
Senin sıra.
Ben bildim de.
Benim sıra. Hayır, sen neyi bildin? Bilemedin ki. Aa, doğru. Onu da ben çok büyük kopya verdim de öyle bildin. Üf, ya nasıl olmadı? Şunu alayım bari. Açayım mı ben?
Anne.
Hadi ben açıvereyim ya.
Anne.
Evet, senin de bakmaman lazım. Elif amma <laughs> beğendin sen bu challenge'ı. Hayret bir olay. Getir bakalım Lera.
İnşallah uçuk kahve anlamaz. İnşallah uçuk kahve anlamaz.
Var mı? Geldi mi?
Var.
Aa, bu çok kolay. Bu benim kullandığım şey. Macun. Söyle. Kömür, kömür. Karbon, karbon. <laughs> Oo, bildim bak, gördünüz mü? Arkadaşlar bu ne diyor? Aslında burada Black Edition dediğine bakmayın. Bu karbonlu oluyor. Diş beyazlatıcı bakın. Heh, aktif kömür özleri diyor. Ama nasıl anladım? Çünkü tadında gerçekten hemen belli arkadaşlar. Bu diş beyazlatmaya yarıyor bu. Ben tabii bu markanın değildi. Başka kullanıyordum ama şimdi bu markayı da görmüş olacağız. Dede sayesinde. Bakalım bu nasılmış.
Şimdi ben bunu
Ama şimdiye kadar sen de bildin de gerçi balonlu ilk bilen ben oldum diyecektim.
Tamam, tamam.
istiyorum.
Tamam.
Şimdi bana sıra gelmeyeceğine göre ben bakabilirim. Wow. Lera bakma sen ya. Ya da bak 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 bakma, fark etmez. Ama bu çok güzel be. Ya benim için değil de Elif bunu çok beğenecek. Evet Elif, parmağını getir. Heh, getirmişsin zaten. Lera getir, sen de getir parmağını. Bakmak yok. Heh. Arkadaşlar size de göstereyim ne olduğunu içinde. Ha, tabii şimdi Rusça yazıyor üzerinde, siz göremezsiniz ama bakın burada yazıyor ne olduğunu.
İsmi nasıldı onun? Nasıldı onun ya? Böyle mor renkli bu.
Aa, sen rengi.
Karadut, karadut.
Aa.
Karadut.
Şimdi dur, düşünüyorum şimdi.
Karadut.
Evet kabul ediyoruz. Ya aslında sadece karadut değil bu. Orman meyveleri dediği arkadaşlar içinde karadut da var. Yani marina falan, malina diyorlar şeyler, Ruslar. Hepsi beraber karışık oluyor ama karadut bunların ana meyvesi de karadut. Onun için kabul ediyoruz Elif. Gerçekten bravo, tebrik ediyorum. Şimdiye kadarki ilk şeyi sen bildin sayabiliriz Elif. <laughs> Seni daha anneye diş macunu hiç çıkmadı. Sen suyla fırçalayacaksın Lera. Şimdi kimde? Sen de, pardon, sende Lera. Sen seçeceksin tabii.
Ben açacağım.
Elif.
Niye?
Çünkü sen de dedin.
Aa, ben de deneme şansım var. Doğru söylüyorsun. Sen açıyorsun. Aç bakalım. Dur ben yardım edeyim ya.
Kapat.
<laughs> Tamam, kapattım.
Anne parmağını ver.
Hadi. Ben de denemek istiyorum.
Ben kendim bakmadım ne olduğunu da.
Bu sefer kesin buldum.
Sakız. Sakız.
Evet, doğru söylüyorsun aslında, bak gerçekten doğru ama sakız değil çünkü sakız çıktı ya. Sakız olamaz ama bence meyve, karışık meyve.
O zaman bilmiyorum.
Evet.
Karışık meyve değil mi?
Ve gökkuşağı.
<laughs> Lera gerçekten sen suyla fırçalayacaksın dişleri. <laughs> Gördün mü? Karışık meyve. Arkadaşlar çok güzel.
Kapalı burada.
Yani bu işte gökkuşağı meyve dediği karışık meyveli oluyor arkadaşlar. Tebrik ediyorum ben kendimi. 3 tane diş macunum oldu şimdi. Lera sende kaç tane var diş macunu? Şimdi ben seçiyorum.
Seç.
Ben seçiyorum ve sen şey yapıyorsun. Bu.
Yapar.
Allah'ım dua ediyorum lütfen çıkmasın.
Geç. Evet gerçekten şimdi çikolata ve çilek çıkarsa direkt tahmin edebilirim.
Allah'ım.
Hiç sana şans kalmaz Elif.
Allah'ım dua ediyorum lütfen çikolata çilek çıkmasın.
Lera neredesin? Hadi.
Ben yok.
Getir.
Allah'ım dua ediyorum çikolata çilek çıkmasın. Allah'ım dua ediyorum çıkmasın çikolata.
Ha, niye çıkmasın diyorsun sen çikolata çilek?
Allah bana çıksın.
Aa, <laughs> belki ben bilemem, sana gelir gene.
Lütfen lütfen lütfen.
Oh çikolata, çok güzel bir çikolata ya bu. Oy. <laughs> Çikolata değil mi?
Değil.
Aa, ciddi misin?
Evet.
Gerçekten mi?
Elif'in sıra.
Elif ne? Çikolata değil mi kızım?
Böyle meyveli karışık.
Ne yazıyor bakayım? Çok merak ettim.
Doğru Elif. Doğru.
Ben
Doğru doğru.
Nasıl? Aa, frukto ve rojak diyor.
Meyve karışık.
Karışık meyve arkadaşlar.
Meyve külahı. Evet.
Olmaz ama gerçekten çikolataya benziyor ya. Bakayım üzerinde de mi öyle yazıyor?
Evet.
Meyve külahı yazıyor. Aa, hayret bir olay ya.
Aferin Elif.
Elif gerçekten tebrik ediyorum valla.
4 tane bir
4 tane oldu senin bu arada. <laughs> Çok üzgünüm vallahi Lera. <laughs> Sana, hayır, gerçekten istiyorum sana da bir tane çıksın diye. Bir saniye. Bu sefer tamam.
yapıyorum.
Bu sefer Elif'in şansına.
Sen.
Tamam, benim açmam lazım bir saniye.
Bana baba ben.
Nasıl anlarsın ya? Dur şimdi. Biz arkadaşlarla bakabiliriz. Wow. Sen bakma Lera, sen bakma. Senin bakmaman lazım. Çünkü bakarsan renginden anlayabilirsin belki. Arkadaşlar ya. <laughs> Ağlayacağım ben şimdi. Lera bakıyorsun.
Yok.
Getir Elif parmağını. Tamam. Getir Lera parmağını.
Çok kolay çikolata.
<laughs> Çok kolay gerçekten arkadaşlar ya. Bu bana çıkmalıydı ya.
Güzel.
Hı hı. Gerçekten çok belli. Kremelli çikolata gibi hem de. Tamam. Teşekkür ediyorum Elif. Ha, bunu bana hediye etmiyor musun? Ha?
Bana.
Şimdi sende Lera. <laughs> Lera artık bir çikolata alsan mı diyorum ha? Elif'in baksana kaç tane oldu diş macunun Elif?
5.
Bir tane diş macunu da sen kazan artık be Lera. Aa, buna benim bakmamam lazım. Bakmadım. Gerçekten bakmadım bak. İnan bana bakmadım. Kutuyu çıkardım. Hemen fark ettim o zaman. Annen seçecek ya önce. Onun için hemen hemen gözlerimi kapattım.
Bismillah. Bunu ver. Bunu ver anne.
Ben de denemek istiyorum. Neredesin? Var mı benim parmağımda şu anda?
Evet var.
Hı, varmış. Biliyorum. Lera önce sen söyle, bileme. Bileme hemen ben söyleyeceğim. Hadi ne olursun bu da bana kalsın. Annen suyla fırçalasın dişlerini.
Meyve karışık.
Çilek. <laughs> Lera. Lera. Çok üzgünüm ya. Sen eğer bunu da bilemezsen yani senin de diş macununda olmayı versin Lera o zaman.
Ama çilek bu meyve.
Tamam meyve de karışık meyve diyorsun. Bu temiz çilek baksana. Aa bir saniye ya. Ahududu ve çilekmiş. Karışıkmış.
Aa, bak.
Aa kızım sen de çilek diyorsun. Çilek bak ahududu karışık.
O zaman ver bunu.
Hayret bu olay ya. Gitti benim diş macunu.
Ben de kandırdım.
Ama bakın ne kadar dürüst olduğumu görüyorsunuz değil mi? Hemen verdim.
Baba ama ben kandırmıştım seni.
Nasıl kandırmıştın beni?
Kandırmıştım böyle. Sen kazandın diye.
Niye? He, sen benim dürüstlüğümü mü test ettin yani Elif? Şimdi kimde? Bende. Hayır ben açıyorum.
Ana açar.
<laughs> Pardon pardon. Sen açacaksın, doğru söylüyorsun. Tamam mı?
Yok.
Tamam mı? Var mı şu anda benim parmağımda?
Var var.
Aa, mentol.
Yok. Elif'in şans.
Nane.
Nane.
Yok.
İkisi de değil mi?
Naneli limonlu.
Evet.
İkisi de değil mi? O zaman sana kalıyor.
Evet.
İkincisi de geldi. Hadi canım.
Ne bu?
Çilekmiş ya.
Ne?
Evet.
Violet çilek.
Vay çilek. Ne demek?
Vay. Tamam çilek işte ya. Hayret bu olay. Ama gerçekten içinde mentol gibi bir şey var biliyor musun? Ve işte bak ama neden biliyor musun o? 8-18 yani bu daha büyükler içinde olduğu için biraz böyle mentollü bir tadı var ya.
Ver ver.
<laughs> Gitti o.
Sende kaç tane diş macunu?
Bende 4 tane 3 tane var diş macunu.
Bende 5, 5, 5, 5.
Annende de 2 tane oldu. Şimdi sende Elif sıra.
Чекай, чекай.
Şunu. Yok, bunu istiyorum.
Bunu mu?
Evet, bunu istiyorum.
Ver ver, ben açacağım.
Ama bu galiba o değil.
Hangisini istiyorsun?
Şunu.
Tam karar ver, fark etmez. Daha görmedin nasılsa. Ne değil, o değil, o değil derken ne arıyorsun ki anlamadım. Ha, bu sonuçta bu diş macunu değil. Ben anladım onu. O Berkay bebe. <laughs> Berkay bebeğin diş macunu. Baksana 03 yazıyor.
Baba ben Berkay'a vereceğim.
Gördün mü? 03 yaşına.
Berkay şimdi vereceğim kendime.
Ama Berkay bununla ancak oyun oynar yani. Berkay'ın daha diş fırçalaması mümkün değil de. Bu yaştan hiç olmazsa oyun oynamasını öğrenir dişleriyle. Sana geldiler sıra. O da diş fırçası.
Evet.
Onun için o da direkt sana kalıyor yani. Bakayım.
Bak bu Berkay'ın erkek.
Erkek ama nasıl bu erkek değil ya. Bunlar ikisi de kız bence. Baksana bunun aynısı. Rengi farklı sadece. 3-7 yaş diyor.
Bak bu erkek.
Rengi erkek değil ama <laughs> tamam. Karakter erkek gibi görünüyor da.
Bak
Rengi erkek değil.
Berkay bu senin.
Senin mor var.
Şimdi ama benim... Tamam, istiyorsan bana bir tane diş fırçasıyla bir tane diş macununu ver, senin olsun bu.
Siyah.
Ha, tamam siyah alacağım işte, değişelim diyorum. <laughs> Tamam al bunu sen al. Bununla bunu bana ver. Ben bunu çok sevdim ya, diş çilekli olanı. Tamam. Mor bence güzel. Siyahlı mor bence çok şık görünüyor. Erdin muradına Elif. Sonunda istediğin videoyu yaptırdın arkadaşlar. Bu challenge videosunu yaklaşık biz 4-5 günden beri yapacağız yapacağız. Bir türlü Elif'in ısrarının sonunda en sonunda yaptık. En güzel şeyler de tabii gördüğünüz gibi bana çıktı. Bir kere bana çok uygun bir tane şu benim en çok sevdiğim diş macunu çıktı. Beyazlatıcı diş macunu.
Baba çıktı, çikolata çıktı, gül çıktı.
Ondan sonra şu da çok güzel bir diş macunu. Bu en güzelleri bana çıktı. Zaten benim sevdiğim diş fırçası da bana çıktı.
Orman meyveleri çıktı, cupcake çıktı.
Ama sana çok fazla diş macunu çıktı. Bence kazanan sen oldun challenge'ı. Tamam, kabul ediyorum.
Ay.
Tamam. Şimdi tam olarak da öğrendin mi nasıl diş fırçalanıyormuş Elif? He? Nasıl fırçalanıyormuş?
Daire şeklinde.
Ama anlatmaya böyle başlamıyorduk değil mi? Aslında günde 3...
Günde 3 defa diş fırçalanır.
<laughs> Evet. Evet. Aslında her yemek yedikten sonra muhakkak ki dişlerimizi fırçalamamız lazım. Ama minimum günde 3 defa fırçalamamız lazım. Her fırçaladığımızda minimum 2 dakika, yaklaşık aslında 3 dakika fırçalamak lazım. Böyle dişlerinizi yukarıdan aşağıya ve daire şeklinde, bravo.
Daire şeklinde fırçalıyoruz.
Tüm dişlerinizi fırçalamak şart.
Yanak arkasına da.
Artık bay bay yapabiliriz değil mi?
Evet.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Siz de dişlerinize çok iyi bakın. Tabii bu süreçte şimdi her yerde virüs, virüs, virüs bir korkumuz olduğu için Tüm temizliğimize dikkat etmek lazım. Sadece diş temizliğine, diş sağlığına değil. Ellerimizi sürekli yıkamamız lazım, değil mi? Elimizde mümkünse bir dezenfektan bulundurmamız lazım. Kolonya bunun en basit çözümü, en pratik çözümü. Sürekli ellerimizi kolonya ile temizlemek lazım.
Böyle 5 defa, sonra böyle 5 defa.
Bu süreç zarfında bir 10-15 gün kadar en azından evde bulunmak lazım. Pek dışarıya çıkmamak lazım. Mümkün olduğunca eğer gerekmedikçe dışarıya çıkmamak lazım. Yakın zamanda bu virüsün kırılacağını söylüyorlar. Virüs kırıldıktan sonra yapmamız gereken, yapmak istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Bu süreçte biraz daha dikkatli olmamız lazım, değil mi?
Evet.
Arkadaşlara bay bay diyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Kocaman öpüyoruz. Bay bay.
Bye bye.
Sen de bay bay yap bakayım. Alo arkadaş. Diş fırçanı al, tamam.
İşte fırçam işte.
Al artık senin diş fırçanı o işte bak, tam sana göre, tam da eline göre, gördün mü?
Evet.
<laughs> Çok güzel oldu.